<laughs> Tamam tamam. Aferin sana. Aferin sana Ayşe. Aferin sana. Aferin sana Ayşe. Aferin sana Ayşe. Aferin, aferin sana Ayşe. Ayşe gel sen bir öpeyim. Anam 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 anam. Anam anam anam. Koş. Ayşe koş. Ayşe biraz koş. Aferin. <laughs> Sana ayağın iyi olmuş. Sen ayağın iyi olmuş. Abo. Sana ayağı... Anam koş. Koş Ayşe. Ayşe koş. Koş babaya. Anam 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 anam. <laughs> Aferin Ayşe. Aferin Ayşe. Aferin. Anam sen ayağın iyi olmuş. Selamünaleyküm. Eyüp Doğan Puppy Malinois T R. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben valla çok şükür iyiyiz. Ayşe'nin ayağı iyi oldu. Keyfimiz yerine geldi. Ayşe'nin keyfi yerinde. Ayşe'nin tek sevdiği köpek Latte zaten. Gel Latiş, gel bu tarafa. Bak baba nasıl koşuyor, bak bak. Ayşe gel baba yanına. Gel baba yanına. Gel koş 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 koş. Ara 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 ara. Şimdi Ayşe'nin ameliyatı oldu. Ayşe burası dikişli şu an. Bugün günlerden cuma. Yarın cuma. Pazartesi dikişi almaya gidiyoruz. Ama bugün biraz daha iyi. Şimdi Ayşe'nin ne vardı? Ayşe'nin şeyleri kopmuştu. Lifleri kopmuştu. Yaşlılıktan bir de bir yerden atlamış, zıplamış, kendini kasmış. Ben bunu götürdüm. Doktora, veterinerlere her yeri gösterdim. dört beş tane veteriner gezdim karşıya. Ondan sonra karşıya götürdüm, buraya getirdim. Her gittiğimde de benden beni bir beş binlik ettiler. Hepsi aynı cümle, aynı muhabbet. İşte kimisi dedi ki kemiği kesilmesi lazım. Kimisi dedi ki buradan ameliyat edip ondan sonra bakmak lazım. Kimse bana böyle şey vermedi ama parasını aldılar. Sonra devlete götürdüm. Avcı'da devlet hastanesi var. O şey neydi? Ee, üniversite. Üniversite veterinerlik var. Götürdüm. Orada bir hocam vardı. Dedi ki sen getir Ayşe'yi, ben güzel yaparım. Ama ayağım ayak kesilmeden. Buradan e, tel şekli. Halk diliyle anlatıyorum ki beni anlayın. Buradan tel şekli attı. Hiç orijinaline karışmadı. Yani orijinaline ayağının içerideki kemiği kesseydi sonradan düzeltme şeyimiz azdı. Ama şu an olmasa bile açar bir de düzeltir. Şu an Allah'a çok şükür koşuyor, yürüyor. Ama bu gibi hastalıklar biraz maliyetli, haberiniz olsun. Ee, çocuk nasıl başladı, nasıl fark ettim? iki üç gün öncen kaldırıp indiriyordu, diyorduk bir şey olmaz ama on gün uyumadı. on gün uyumayınca mesela biz insan olarak diyoruz ki la bir şimdi düzelir, o ayağı incemiştir bir şey. Ama hemen götürseydik belki bunlar olmayacaktı, o zaman tedavisi olacaktı. Biz bir, ben biraz geciktim değil mi? Ayşe'dir işte. Zaten yirmi dört saatte on dakika oynuyor zaten yerinde. Başka oynamıyor zaten. Dedik Ayşe düzelir ama şimdi iyi çok şükür. Burada bir on on beş gün sonra tam yürüyecektir. Bugün keyfi yerinde mesela. Ayşe koş, Ayşe koş, Ayşe koş babaya. Koş Ayşe gel. Koş, koş babaya. Koş, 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 koş. Aferin bak basıyor artık. Anam anam bak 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 biraz basıyor. Aferin sana, aferin sana, aferin sana, aferin sana. Ayşe şimdi sana eğitimini göstererek. Ayşe. Öl. Öl.
Öl öl öl. Ayağı ağrıyor. Öl. Öl bir anam anam anam. Bunun üstüne yatamıyor, o yüzden ölmüyor. Ama Ayşe merak etmeyin. Ayşe iyi. Keyfi yerinde. Gel, gel babaya. Gel babaya. Gel babaya. Gel babaya. Aferin. Ha sen de gel. Burada da latte var. Şimdi Çağlar'la güzel bir yer yaptık. Bir mekan yaptık kendimize. Oturak şey yapak. Ondan size yarın videosunu çekeceğim. Bütün masrafı size anlatacağım. Ne kadar para gitti, neye para gitti la oğlum, hayat zor la. La gala valla para zor, para çok zor. Değil mi latte? Valla para kazanmak çok zor. Ha bu duvarların rengini değişti, nasıl olmuş? Ayşo gel babaya, gel babaya. Duvarların rengi değişti. Biraz açık, latte şimdi geldi baktı. Dedi bu ne ya, burası niye böyle değişmiş? Latte spor yapak mı? Ayşo sen gitmek istiyorsun. Sen gitmek istiyorsun. Anam, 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 sakin, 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 hop, sakin, hop, hop, tak, sakin, tak, bırak, takip, aferin sana, hop, tak, hadi, aferin sana, makine ha, tak, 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 Of, aferin sana, aferin sana, oo, aferin sana, aferin Ateş, ona bak küstü, bak bana oynayamıyor, bak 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 küstü, aferin sana, aferin sana, bırak, hop, hop, es, hop, aferin sana, hop, hop, tak, hop, baba nasıl küsmüş, bana nasıl küsmüş, yerine, hop, bak yandan geçiyorum, bak Ayşe yandan geç, hop, hop, tak, hop, af, aferin sana, hiç konuşmuyor benimle. Hop, aferin sana, aferin sana, aferin sana, hop, bak, hop, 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 tak, tak, hop, dön geri takip, hop, tak, hop, tak.
Hop. Tak. Hop. Böyle bir şey yok ya. Makine ha. Maşallah deyin, alta maşallah yazın ha bak. Aşağı bak küsmüş. Gel gel oynayalım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Bırak. Hop. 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 Geç. Bekle. Çık. Koş. Çık. Bekle. İn. Bekle. İn. Koş. Bas. Oo. Bas. Oo. Sakin. Hop. Tak. Hop. Hop. Ey. Lateş. Lateş. Hop. Hadi. Bırak. Hop. Tak. Tak. Aferin sana. Hop. Bir de selam ver. Selam ver. Yes. Aferin sana. Koş. Aferin sana. Aferin sana. Ayşe sana ne oldu? Sen niye kızdın? Sen niye kızdın? Sen niye kızdın? Tak. Yes. Oh. Aferin. Bak. Yes. Aferin sana. Bas. Aferin sana. Dön. Hop. Koş. Bas. Evet. Yes. Aferin sana. Bırak. Hop. Sakin. Bitti. Kaç dakika sürdü? En fazla on beş yirmi dakika. Hani videoda diyorlar ya. Ya Belçika kurdu. yirmi dakika sonra bitiktir. Lan ne bitiktir? beş dakika sonra dinlensen aynı. Ama sen onu kafayı yorman lazım, gözünü yorman lazım, düşüncesini yorman lazım. Ya bir de bu kazlardan mazlardan anlayan yok mu ya? Benim taklama yine hastalık girdi. Hastalık nasıl böyle bugünlerde biraz keyifsizler. Şimdi diyeceksiniz, alta yazacaksınız. Abi sirke dök suyuna. La benim anama diyeyim karnım ağrıyor, benim böbreğimde taş var diyeyim. Diye sirke iş geçer. Nasıl bir sirkenmiş? Yarın bir gün de Allah göstermez desem kanserim gene diyecek sirke. Sirke veriyorum. Vitamin de veriyorum. La ilaç da alıyorum. Buradan o Soner abiye sesleniyorum. O yemci Soner abi. Allah'ı seversen şimdiye kadar bir verdiği hiçbir tedavi ilacı hiçbir şeye yaramadı. Ölen ölü zaten. Benden tonla para isen hiçbir ilaç da hayvanlara şey yapmıyor. Gel biraz hayvanlara gezelim. Ayşe. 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 Aha. Ayşe. Gel sana biraz gezek gel. Gel sana biraz gezek gel. Gel gidelim hayvanları biraz görek.
Hop. Hop. Bu Hint cücükleri, Hint cücükleri, Hint cücükleri büyüdü. Bunlar birbirini vurmaya başladı. Dün gittim birisinin kafası yırtılmış. Bak ikisini dışarı bıraktım ki karışmasınlar. Gelin, gelin, gelin. İkisini dışarı bıraktım. İkisini kuşağın arasına koydum. Yüzünü paramparça etmiş zaten. Bunlar on kardeşler. Altı kardeşler oraya kilitlemişim. Gelin. Altı kardeşi nereye kilitlemişim? Bakın şimdi ses var mı? Yok. Bak buraya. Bak. Hepsi canlandı. Bak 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 maşallah. Gel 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 gel. Şşt, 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 şşt. Gel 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 gel. Alt, altı kardeşi de buraya kilitlemişim. La birbirini vurla öldürdüler. Kuzular da orada gezdi zaten. Kuzular baya büyüdü. Gel abi. Dost. Bu da latte'ye aşık. Ama latte yüz vermiyor. Hadi gel baba. Gel. Gel baba. Koş. Gel. Gel kızım. Gel gidiyoruz. Yemek saatleri geldi. Yemeklerini yediler. Kanları doydu artık. Yavaş yavaş taşınıyorlar. Kafese gidiyorlar. Aha. Hadi içeri. Hadi içeri. İçeri. İçeri, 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 içeri. İçeri, içeri, içeri. Hadi içeri gençler. Hadi içeri gençler. Bu kazları yavruyken aldım. Belki hatırlarsınız. Küçüklerdi. Büyüdüler böyle oldular. İçeri haydi. Haydi içeri. Tavuklar yerini almış. Tavuklar yerini almış. Tavuklar mı gün gidikçe azalıyor mu? Bir hele geliyor. La la burada iki tane beyaz vardı. O beyazlar yok. Azalmış lan. Tilki mi hali gündüzleri ne yapıyor lan? Vallahi az. Aa, yumurtalara bak. Mavi yumurta da var orada. Mavi yumurta da var. Vallahi azalmış. İki tane tavuk yok. Tavuklar gün gidikçe azalıyor ya. Vallahi billahi azalmış. Bundan bir tane kardeşi de yok. Bu ikinin kardeşi. Tüh. Vallahi tavuklarım azalmış. Tilki Ali kesin tilki gündüz Ali gidiyor. Dur bakayım hele burada tüy mü? Aa, bir tanesi burada. Tamam. Geç bacım. Geç bacım. Geç bacım. Öbürsü nerede? Bir tane daha eksik.
Geçen gün bir tane kur, kurka yatmış burada tavuğum. Geldim baktım sadece sadece tüyleri var. Kendi yok. Tilki gündüz gelmiş götürmüş. Ya o da ekmeğinde yapacak bir şey yok. La ama anamızı böyle bir sürü tavuğumu götürmüşler la. La Allah demiş mi ula? La bir sürü tavuğum gitti ula. Yürü hadi yürü içeri. Yürü içeri, ortada gezmeyin. Kurda kuşa yem olmayın yürü. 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 Yürü içeri. Bunlar da kurka yattı. Civciv çıkartmadı. Milletinki kendi kendine çıkarttı, benimkiler öyle bir şey yok. Yattılar yattılar yattı, hepsi boş çıktı. Değil mi Latte? Öyle değil mi kız? Tavus kuşlar da yumurtaya yattı. Onlar da şey çıkartmadı. Civciv çıkartmadı. Ayşe kapıdan bekliyorsun. Ha bunda bir tane bunların kardeşi de burada. Allah ise bir tane süs tavuğum var bir çift. O püsküllü gelin çıkan yavruya bakın. Yumurta altına koydum. Yavruya çıkan yavruya bakın. Renge bakın. Ayşe, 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 Ayşe hadi gel. Hadi gel gidiyoruz. Hadi gel gidiyoruz. Aba baba baba. Cabbar buraya kilitlemişim. Ne zaman çıkarsam bir tane ölü var. Ne zaman çıkarsam bir tane ölü var. Tam sakat ha, tam sakat ha. Tam sakat bir adam ha. Tam sakat Allah'ıma. Tam sakat bir. Bak Allah ya tipe bak. Kimi yakalasa öldürüyor. Katil ya. Kimi çıkartıyor bam. Kimi çıkartıyor bam. Ne zaman çıkartsam bir, bir horoz iptal. Ya gözlerini kör ediyor. Orada horoz var, öldürür onu. Sakin. Sakin. Allah size tipe bak hele. Eski kabadayılar var ya, eski kabadayılar bak. Eski kabadayılar var ya bak. Bak bak bak. Hareketlere bak. Hareketlere bak. Havla lan. Havla. Havla lan. Bak bak bak. Bak. Burada horoz var, bunu öldürür. Havla. Havla. Havlamasan bırakmam. Adamsın. Gel buraya. Bir daha havla. Havlamasan yok. Havla. Havlamasan yok. Havla. Havlamadan aşağı yok. Adamsın gel. Gel. Hı, tamam. Sakin bak, kimse saldırma dur. Bu ne zaman böyle oldu bileyim sen? Bu gamalan takıldı. Bir gün gamalan takıldı. Böyle oldu. Ona atar buna gider. Ona küfredi buna küfredi. Ona diyor ana avradı ona da bak. O zavallı kaçıyor. Dört tane horoz var, bunu gördü mü kaçıyor o tarafa. Al git avradın yanına git. Bak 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 bak. Bak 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 tavuğu nerede kovalıyor bak. Bak nerede kovalıyor bak. Bak. Bak.
Size bir tane daha göstereyim. Gelin gelin. Gel babaya. Gel babaya. Gel anam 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 anam. Anam anam gel babaya. Gel babaya. Gel gel babaya. Gel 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 babaya gel. Babaya gel. Babaya gel. Gel gel. Gel gel yanıma. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel babaya. Gel babaya. Gel babaya. Hı hı. Gel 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 gel. Daha yavaş yavaş gel gel gel. Çık çık yukarıya çık. Yukarıya çık gel. Yukarıya çık gel. Dur. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Cevriye. Cevriye gel babaya. Gel. Gel babaya. Ya gel gel bir dur oynamak iste. Şimdi oyun zamanı değil. Gel sen bir öpüm hele gel. Gel sen bir öpüm hele gel. Gel babaya. Gel babaya gel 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 babaya gel. Gel babaya. Am. <laughs> Gel babaya gel. Gel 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 babaya. Gel. Ne oldu? Pipiye mi değdi? Gel gel babaya. Sakin sakin. Gel. Ne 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 gel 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 gel. Gel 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 gel. Bunu şey sanmayın. İçeride her zaman değil. Her zaman dışarıda. Dışarı çıktığı zaman Ayşo'ya, diğer köpeklere pandik atıyor. Akıl durmuyor. O yüzden fazla şey yapamıyoruz. Çıkartıyoruz. Yoksa şeydir. Anam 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 anam. Gel. Gel gel baba gel. Durmuyor. Yaramaz bebe. Normalde ben size o videoda araya sokarım. Fazla gösteremiyorum zaten. Göstersek sıkıntı. Gel gel. Gel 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 gel. Koş koş. Gel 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 gel. Çok yaramaz çok. Gel. Anam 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 anam. Hı. Hı. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Birazdan eğitimlere başlayacağız. Koruma eğitimi. İşimiz çok. Kendinize iyi bakın çocuklar. Ananızı babanızı üzmeyin ha. Allah'a emanet. Pere başka, cin başka. Hadi görüşürüz. Hayırlı cumalar şimdiden. Görüşürüz.